Bir daha burada ne mezata katılırım ne eşime dostuma öneririm.
Böyle olmaz Mirim.
Durun, durun, durun.
Benim vaktim değerli.
Ya kusura bakmayın, Emin abi çok dakiktir aslında.
Bir dakika, bir dakika ya. Ne oluyor kardeşim?
Ya abi, mezatın saati geldi. Emin abi hala ortalıklarda yok.
Hepinize iyi günler.
Bir de bana davetiye göndermeyin.
Beyler, beyler gitmeyin. <laughs> Biz şey yapalım. Başlayalım.
Başlayalım mı?
Başlayalım. Buyurun, buyurun. Buyurun başlayalım. Emin abi bize yetişir. Buyurun. Evet, tekrar hoş geldiniz. Sizi daha fazla bekletmeden hemen başlayalım isterseniz. İlk ürünümüz Çeşmi Bülbül. 70 liradan açıyorum.
Hangi yıl?
80 olması lazım sanırım. Affedersiniz. Bakıyorum hemen. Burada yazıyor. 70. 70 beyefendi. Evet buyurun. Var mı artıran? 80 geldi beyefendiden. Hanımefendi 90 dedi. Arkadaki beyefendi 100. 110 beyefendiden geldi. Evet satıyorum. Satıyorum. Sattım. 110 liraya arkadaki beyefendiye tebrik ederim. Sıradaki ürünümüz... Pardon. Sıradaki ürünümüz Beykoz Kara. Bu ürünümüzü 300 liradan açıyorum. Artışımız 50-50 olacaktır. Buyurun. Var mı arttıran? 350 siyahlı beyefendiden. Satıyorum. Sattım. 500 lira. Beyefendi tebrik ederim. Evet, bir çeşmi bülbülü daha.
Buyurun.
Bu ürünümüzü 60 liradan açıyorum derken <laughs> Emin Baba geldi. Hemen, hemen görevi teslim edeyim. Ya baba elimden geleni yaptım ama.
Daha günü kurtardın. Hadi sen misafirine ilgilen. Burası bende.
Eyvallah. Tekrar hayırlı olsun. İyi günler.
Evet efendim, Çeşmi Bülbül'de miydik?
Yani bunu da yapmadım demeyeceğim artık. Gördün mü neler sattım içeride?
Gördüm, gördüm.
Çok keyifli işmiş ya. Bütün kafamı dağıttı. Gelsene bir şeyler içelim.
Yok, bir şey içmeyeceğim ben. Yani içmeyeyim.
Anlaşıldı. Teferruatı geçelim diyorsun. E gel bakalım o zaman güzellik. Sen niye buradasın? Gel anlat güzellik gel.
Ateş. Bak. Sen benim hayatımdaki en kıymetli şeysin. Ve ben abime katlanıyorsam inan bir tek senin için katlanıyorum.
Haydi bakalım. Yani tam güzel bir şeyler oldu derken Asaf Bey yine yaptı yapacağını. Hayır kendisi olmasa bile ismi yetiyor asabımı bozmaya.
Ateş yapma oğlum. Biliyorum babana kızgınsın ve bunu da anlıyorum ama ona kızıp geleceğini yakmak nedir? Hayatını yakmak nedir?
Pardon ama hala geleceğini, hayatını yakmak... Niye yakıyormuşum ben geleceğimi, hayatımı?
Ateş, bak burası bitirecek seni. Yapma. Tamam ben gel hadi yalıya dön demiyorum ama...
Ne diyorsun hala? Hı? Müştemilata mı taşınayım? Ne yapayım? Yazlığa mı saklayacaksın beni? Ne yapacaksın? Yurt dışına mı kaçıracaksın?
Vallahi göz göre göre heba olmayacağın her yer olabilir Ateş'cim. Yeter ki sen buradan kurtar kendini. Yeter ki kurtul buradan.
Hala ne oldu sana ya? Ya hadi babamı anladım, o doğuştan böyle ama sen? Ya nasıl görmüyorsun benim buradaki varlığımı? Artık ben bu insanlardan biriyim hala.
Değilsin Ateş'cim, değilsin. Değilsin, bu hayat sana göre değil. Yapma, kendini kandırıyorsun.
Nasıl bu kadar emin olabiliyorsun hala?
Eminim. Çünkü ben de bir zamanlar gençtim. Çünkü aynı hatayı ben de yaptım. Ve emin ol, o alıştığın hayat bir gün seni geri çağıracak. Ve o zaman arkanda bıraktıklarını üzmek, kırmak istemiyorsan bu çağrıyı bekleme lütfen Ateş.
Hala, bak. Ben o sahte dünyada kaybolurken burada kendimi buldum. Bunu elimden almanıza izin vermeyeceğim. Ya hala, sen bu hayatta benim mutluluğumu isteyen tek insansın. Bak, ya benim mutluluğumu kabul et, buna saygı duy. Ya da bu konuyu bir daha konuşmayalım. Ne olur.
Anlamıyorsun Ateş, gerçekten anlamıyorsun ben.
Ayrıca bence ben değil de sen hayatını heba etmiş olabilir misin hala? Bunu açmam lazım, sonra konuşuruz hala. Efendim Gökhan?
Evet efendim, arttıran yoksa satıyorum. Satıyorum. Sattım. Hayırlı olsun.
Ya gerçek aşksan?